Amcacık.
Bu taraf satıldı abi.
Satıldı mı bu taraf gülüm? Satılmayanlar ne tarafta gülüm?
O tarafta.
O tarafa doğru geçelim o zaman. Satılanlardan değil de elinde olan malları gösterelim ki alıcı bilinçli bir şekilde gelsin.
Seçtiler hepsini ya. 108 kilo geldi bire.
Doğrudur, satılmıştır. Şimdi bunlar ne kadardan başlıyor gülüm?
Bunlar işte 2'den başlıyor abi.
Dur bakalım yakışıklı. Bir müsaade edeceğim sen bize. Sağ olasın. Şöyle yapalım. Ha, şimdi kardeşimizin hayvanları bunlar.
Bunlar 2'den başlıyor. 2.5'a, 2.700'e öyle gidiyor.
2'den başlıyor 2700'e kadar.
3000 liralık hayvanlarımız da var.
2700'e kadar hayvan var diyor. 3000 liralık da var mı?
3000 liralık hayvanımız var.
Şu İbo'dan aldık.
Ha tamam gülüm.
Aa, şu alacı olan.
Mesela bu hayvan kabağı ne diyorsun gülüm?
Ona 2.200 diyoruz abi.
2200. Canlı ağırlık ne gelir gülüm bu?
Bu canlı ağırlık 60 kilodan üstün gelir.
Siz genellikle o zaman teke bakıyorsunuz.
Evet, biz tekeciyiz.
Tekecisi. Mesela şu dövüşenler. Üçlü var galiba orada bir tane.
O siyah alacağım mı?
Ha, siyah alaca. Ona ne diyorsun kardeşim?
Ona 3.200 diyoruz abi. 3.200.
3200 diyorsun. Onun canlı ağırlığı nedir gülüm?
O 80'den yukarı gelir.
Ya 100 kilo gelir.
80
Gelir. 80 kilodan yukarı diyor kardeşimiz.
işte 100'e kadar çıkar.
Şöyle söyleyeyim. Her cebe uygun mal var diyorsun siz de inşallah. İnşallah bize güzel bir şey vesile oluruz delikanlı.
Amin abi.
Sizlere böyle paylaşacağım. Allah sohbetinizi muhabbetinizi bölmesin.
Amin abi.
Benim kuzuların yanına gidelim mi?
Hep birlikte. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gel bakalım. Muhammed kardeşim ben.
Bu da benim akrabam ya.
Muhammed mi? Muhammed'le biz geçen sene çok sohbet ettik. Adı güzel Muhammed. İlk göz ağrımdır bu benim. Aynı Kortazası Muhammed.
Evet ya, aynen.
Geçen sene kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen seneden bu yana nasıl geçti? Zamanı nasıl değerlendirdin?
Valla nasıl değerlendirdim? İyi değerlendirdim.
Okul?
Okula gittim ya.
Ne aldın bu sene?
Bu sene bir şey alamadık.
Nasip. İnşallah seneye daha iyi olsun.
Seneye inşallah.
İnşallah gülüm ben. Şimdi sende kaçtan başlıyor koçlar?
Koçlar. Burada bu taraftan 1900'den 2700 arası.
1900'den 2700 arası.
Şu tarafı satıldı. Orayı böldük bugün.
Tamam, satıldı, güzel. Allah muvaffak etsin, inşallah daha iyi satışlar olur. Ama bir iki göster bakalım şimdi 1700'lük hayvandan.
Kotradım.
Fiyatını da söyle, ağırlığını da söyle biliyorsan.
Bunlar da benim oğlaklar.
Ay maşallah. Oğlak da getirmişsiniz.
Evet.
Ama maşallah boylu poslu maşallah oğlaklarda.
8 kiloların yavruları.
Ha.
Halep.
Mesela bu 1900 lira.
1900 lira diyorsun. Canlı ağırlık ne gelir Muhammed o?
O mu? 55-60 arası.
55-60 arası.
Şu kuzumuz.
Tamam.
Bu 2600 lira.
2600. Onun canlı ağırlığı nedir Muhammed?
O 75-80.
75-80.
Oğlaklarımız var.
Oğlaklardan da göster gülüm bakalım fiyatlardan.
Hay.
Ale, ale.
Geldi buraya bak, bu kahverengi mesela.
Ona 1600 lira diyoruz abi.
Kahverengi 1300 lira abi.
Kaç?
1300 lira.
1300 lira. Maşallah.
Daha o oğlak.
Onun canlı biliyorum oğlak hani olur. Millet evinde beslemek ister.
Evet adak.
O da 50 gelir abi.
Adak olur. 50 gelir mi diyorsun?
55.
50 gelmez ya.
50-55.
Belki 45.
40-45 o civarı.
İşte o ara.
İnşallah. İnşallah güzel bir şey muvaffak oluruz. Diğer tarafta hangi hayvanlarım var? Büyük mü ufak mı?
Onlar yaylım
Onlar karışık ya.
Karışık mı onlar da? Bir bakalım.
abi onlar.
Bunlar besim malı mı?
Evet, bunlar biz.
Tamam. Gel. Gel bakalım Muhammed. Şimdi burada kuzular da var anladığım kadarıyla.
Evet. Bunlar dişi kuzu erkek.
Adaklık da var, şey de var. Güzel. Ne kadardan başlıyor burada fiyatlar?
1,5'tan başlıyor şöyle abi.
Onun ağırlığı nedir Muhammed?
30 kilo canlı.
30 kilo. Sonra başka o en yüksek fiyatın ne mesela bu kortta? 1,5'tan başlıyor dedi Muhammed kardeşimiz.
2200 liraya kadar şu çıkıyor.
Ha, 2200 liraya kadar hayvan var. Onun canlı ağırlığı nedir Muhammed?
12 60 65.
60-65. Muhammed'im teşekkür ediyorum.
Sağ ol abi. İyi günler.
Geçen sene de bu sene de bizi kırmadın. Güler yüzünüz yeter gençler. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun abi.
Hadi hayırlı yayınlar.
Hadi bakalım. Sağ olasın gençlerim benim. Selamünaleyküm abi tekrar.
Aleykümselam abi.
Nasılsın abi? İyisin inşallah.
İyiyim elhamdülillah, çok şükür.
Bugün neşeniz yerindeyim maşallah.
Çok şükür idare ediyoruz.
Satışlar nasıl abi?
İyi iyi idare ediyoruz çok şükür.
Başladı yani.
Başladı çok şükür.
Kaçtan başlıyor abi fiyatlar şimdi sende?
Abi 1,5'tan başlıyor, 3'e kadar gidiyor.
3'e kadar gidiyor.
He.
Peki abi satmadığınız hayvanlardan gösterme imkanınız var mı bize?
Ama satmadığı hayvanımız bunlardır. Gösterebiliriz.
Tamam abi. Mesela bunu sattınız galiba.
Yok, bunu satmamış, bu duruyor.
Bu duruyor. Bunun ne diyorsun abi mesela bu?
Buna 3 diyoruz.
3000 lira diyorsun. Canlı ağırlığı nedir abi mesela bunun?
Evet. Bunun ağırlığı 95 kilo vardır.
95 kilo vardır maşallah.
Evet.
Elde büyütmüşsün zaten abi maşallah, yanından ayrılmıyor.
Yani alışkındır, doğrudur.
Maşallah. Diğer hayvanlarınızdan gösterme imkanım var mı abi?
Diğer hayvanlarımız bunlardır abi, bakabiliriz.
Dur şöyle bakalım abi. Mesela dışarıdakiler de bunlar da satıldı mı satıldı?
Bunlar satılmamış, bunlar duruyor.
Ha.
Bunlar.
Bunlardan da örnek gösterelim abi. Mesela bu karabaş koyun.
Bu karabaşa 2600 istiyor.
Koç. Bunun canlı ağırlığı nedir abi?
Canlı ağırlığı 75.
75 kilo, 2600.
Evet.
Hemen senin yanındaki abi mesela bu koçumuz.
Bu da canlı ağırlığı 70.
70. Onun fiyatı nedir abi?
Onun fiyatı da 1600 istiyoruz.
1600. 1600 maşallah abi. Peki abi içeride yani 1600'den başlıyor, kaça kadar çıkıyor şu an?
3'e kadar çıkıyor.
3'e kadar çıkıyor. Abim teşekkür ediyorum. Hakkını helal et.
Güle güle, teşekkür ederim. Helal olsun.
Geçen sene de bu sene de kırmadın bizi. Sağ olasın.
Canın sağ olsun.
Sağ olasın.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Sen de abim benim. Sen de abim, Allah razı olsun.
Hangi kanalda çıkıyor?
İnternet mecrası abi. Kusura bakmayın biraz geç kaldık ama selamünaleyküm.
Estağfurullah. Gel hocam oturayım böyle ben. Sen de otur gel.
Tamam. Sizin hiç şeyinizi bozmayalım. Hem bir sohbet edelim sizlerle. Yeni getirdiniz galiba hayvanları.
Evet, 2 gün oldu.
2 gündür buradasınız.
Aynen.
Kaçtan başlıyor hayvan fiyatları sizde?
Bizde fiyatlar kaçtan başlıyor? 1700'den başlıyor. 2.5'a kadar hayvan var.
1700'den başlıyor 2,5. İsim neydi kardeşim?
Kısır koyun satıyor. Hakan benim ismim.
Hakan kardeşim. Kısır koyun dedi. En ufaktan fiyatını söyleyerek canlı ağırlığıyla beraber gösterme imkanım var mı? Size inşallah vesile olmak için buradayız.
Tabii yok, sıkıntı yok.
Bir gösterebilirsen eğer.
Gel baba gösterelim sana.
Şöyle. Mesela 1500'lük dediğin hayvan kaç kilo gelir?
Ama bir tane 1500 hayvan çıkarsana önüne. Göstermek.
Dışarı çıkartmasına gerek yok.
Daha tutsun.
Görsek, tutması kafidir. Maksat inşallah faydalı olur, güzel bir şeye vesile kılar Allah bize.
İnşallah.
Şu kara gözlü.
Mesela bu. Aynen.
Ne kadar gelir canlı ağırlık olarak?
Bunun canlı ağırlığı 48-49 kilo. 25 kilo civarında et yapar.
48-49 kilo gelir.
20-25 kilo arası et yapar.
20 et yapar. Peki orta fiyatlarda bir tane de. Bir orta bir büyük daha gösterebilir misiniz? Zahmet sokuyoruz ama.
Bir tane de 1900 göster abi. Bu ayarda 1750 lira.
1750 lira. Bunun canlı ağırlığı nedir mesela?
Daha bunun canlı ağırlığı 55 kilo.
55 kilo. Peki en yüksek yani o hayvanlarınızdan bir örnek daha alabilirsek.
En yükseğini, en etlisini ver abi.
Çünkü her bütçeye göre çekim yapmaya çalışıyoruz ki daha faydalı olabilelim diye.
Tabii tabii. Tabii. Evet işte bu.
Ne kadar abi mesela bunun fiyatı?
Bu 2,5.
2,5. Bunun canlı ağırlığı ne gelir?
Bunun canlı ağırlığı 70 kilo civarında.
70 kilo civarı diyorsun. Teşekkür ediyorum Hakan kardeşim. Hakkını helal et.
Sağ ol abi.
Bizi kırmadın.
Helal olsun abi. Görüşürüz. Estağfurullah.
Sohbetin, muhabbetin için sağ olasın.
Evet.
Abim hakkını helal et. Zahmeti soktum. Hayırlı çalışmalarınız olsun. Şöyle Peron 77. Abim tekrar. Hayırlı, hayırlı çalışmalar, hayırlı pazarlar. Gel bakalım. Abi internet mecrası. YouTube'da yazdığın zaman Bursa komple kortlara çekiyor geçerken kardeşim.
Kanalında mı yayınlıyor?
YouTube üzerinden kardeşim. Bursa'nın bütün kurban pazarlarını yayınlıyor.
İki kişi, üç kişi ne var ya öyle yayınlayan, değil mi?
Faydalı olsun sana. Hayvanlarını tanısak.
Evet.
İsim nedir abi?
Ali İbrahim Şen.
Halil İbrahim abim. Nereden geliyorsun abi?
Bursa Orhaneli.
Ay maşallah hemşerim abim benim.
Evet, evet.
Kaç tane hayvan getirdin abi?
80.
80 tane hayvan getirdin.
Evet.
Kaçtan başlıyor abi fiyatları?
1500 ile 2000 arası.
1000, 2500'e kadar çıkıyor.
2500. Heh, evet.
1500'den 2500 lira.
Evet.
Peki 1500 dediğin hayvana bir örnek, 2000 liralık hayvana bir örnek, bir de 2500 dediğin hayvana bir örnek alabilir miyim?
Bir,
Zahmet olarak, ya zahmet olmayacaksa.
1500 liralık hayvan 15 ila 20 kilo arası et verir.
Tamam, etleri de abi canlı olarak görsel istiyorlar.
Evet, evet.
Hani
Evet, canlı olarak 35-40 kilo gelir.
35 kilo. Peki orta
Evet.
En büyüğü de 55-60 kilo gelir.
55-60 kilo.
Evet.
Peki görsel alabilir miyiz abi? Görsel olarak hani kameraman çeksin arkadaşım.
Görsel olarak mesela şu hayvan 40 kilo gelir.
Fiyatı ne abi onun mesela?
Onun fiyatı 2000 lira.
2000 lira.
Evet.
40 kilo et canlı ağırlık.
Mesela şu hayvan 30, 35 kilo falan gelir.
30 bin.
1500 yani.
1500, 1600 lira.
Evet. Şu gördüğümüz karşıdaki hayvan 45-50 kilo arası 2000 lira. Evet.
2000 lira.
Şu ileride yatanlar var mesela.
Yerde yatanları diyor.
Evet.
Onlar ne kadar abi?
2500 yani 35 45-50 kilo arası.
45-50 kilo arası diyorsun abi.
Evet.
İnşallah biz de güzel bir şey vesile oluruz abi.
İnşallah.
Hakkını helal et.
Ne demek?
Estağfurullah.
İsim nedir abim ben?
Sebahattin.
Sabahattin abi. Nereden geliyorsun abi?
Samsun Alaçam'dan geliyoruz.
Ay maşallah, yaylamalı mı?
Yaylamalı.
Kaç tane hayvan getirdin abi?
140 tane falan getirdik.
140 hayvandan hiç satış gerçekleştirdin mi abi?
30-35 tane sattık.
Allah muvaffak etsin. İnşallah daha da iyi olur.
Amin. Allah razı olsun.
Peki satmadığınız hayvanlardan fiyat aralığı kaçtan başlıyor abi?
Şimdi iki tür malımız var. Bir kuzularımız var.
Hı hı.
Onlar 2 ile 2.750 arası değişiyor. Koçlarımız var. 2,5 ile 3,5 arası değişiyor.
Onlardan en ufak fiyattan, en yüksek fiyattan bir gösterme imkanın var mı abi? Canlı ağırlıklarını da söyleyerek.
Yaklaşık şu 25 kilo civarında gelir. 2,5 lira.
2,5 lira, 25 kilo dedin.
Evet. Evet.
Başka abi?
Şöyle ufakları var. 1800-1900 civarında.
Onun canlı ağırlık ne gelir abi?
Bu da canlı 45 kilo civarında gelir. 45.
45 kilo. 45 kilo. Peki diğer hayvanların...
Daha büyüklerimiz de burada.
Tamam, o tarafa doğru geçelim.
Geçelim.
Buyur abi sen. <laughs> İmam. Gel kardeşim. Evet abim benim. Tekrar bu taraftan başlayalım.
Bu taraflar bunlar da birer yaşında şişek dediğimiz toklarımız, koçlarımız.
Birer yaşın.
Bunlar da 2,5'tan başlıyor. 3, 3,5'a kadar gidiyor.
2,5'tan başlıyor. 3-3,5'a kadar gidiyor dedin abi.
Evet, evet.
Mesela şu ayakta olan kaşını.
Ona 3 lira diyoruz.
Onun canlı ağırlığı nedir abi?
60 kilo civarında, 60-65 kilo civarında gelir.
60-65 kilo civarında gelir.
Evet.
Mesela bu abi
O 70 kilo gelir. O, evet.
70 kilo. Onun ne kadar fiyat olarak?
3.250.
3.250 o civarlar.
Evet. Daha ufaklı. Şu var 2,5 lira.
2,5 lira hemen kabağın arkasındaki.
Evet. Kabağın arkasındaki de 2,5 lira.
Onun fiyatı canlı ağırlığı nedir abi? 2,5 dediğiniz hayvan.
O da 50 kilo civarında yani 50-55 kilo civarında.
50 50 51. Ağam teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Siz de helal edin.
Hakkını helal et. Kırmadın bizi.
Yok estağfurullah.
İnşallah vesile olur güzel bir şey ya.
İnşallah.
Hayırlı çalışmalarınız olsun abim benim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olasın. Nereden geliyorsunuz kardeş?
Kars'tan abi.
Kars'tan. İsim nedir?
Sabri.
Sabri. Daha önce yoktu galiba. Bu hafta yeni mi geldiniz? Hani getirdiniz kurbanı.
Yok, 2 haftadır getirdim.
2 hafta. Sohbet etme fırsatımız oldu mu seninle?
Yok abi.
Olmadı. O zaman ilk defa sohbet edeceğiz. Genel olarak hayvanların fiyat ağırlığından bahsedebilir misin bize?
2000-2500 arası abi. Aynen.
2000-2500 arası tek fiyat şeklinde gidiyor o zaman.
Aynen abi.
2000 liralık hayvana bir örnek gösterme şeyin var mı kardeşim?
Örnek şu abi.
Şu beyazı, şu kalkan.
Bu 2000.
Bunlar 2000. Şu ayakta büyük olanlar, kırmızı olanlar 2400, 2500.
Ayakta büyük olanlar 2500.
2500.
Peki canlı ağırlık ne gelir gülüm bunların?
60-65 geliyor bunlar. Diğerleri de 50-55.
50-55 gelir diyorsun.
Aynen abi.
Kardeşim inşallah güzel bir şey vesile oluruz. Hoş gelmişsin. İnşallah güler yüzlü gidersin. Peki satışlar nasıl gerçekleşiyor?
Allah razı olsun. Şu anda beklentilerin altında abi. Hani bayram gününe kadar daha şey olacağını söylüyorlar ama biz ilk defa getiriyoruz.
İnşallah daha iyi olur gülüm ha.
Evet.
İnşallah canlanır. İnşallah her iki tarafında yüzü güler diye umut ediyorum.
İnşallah abi.
Hakkını helal et kardeşim.
Helal olsun abi.
Hayırlı pazarlarınız olsun.
Hayırlı günler.
Hemen geçelim abimin yanına. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
İsim nedir abi? Önce bir seni tanısın millet.
İsmim Osman Kuzey.
Osman Kuzey. Nereden geliyorsunuz abi?
Eskişehir abi. Eskişehir Çifteler.
Eskişehir. Maşallah abi. Kaç tane hayvan getirdin abi?
130-140 tane var.
130-140 tane hayvan getirdin. Peki satış nasıl abi? Yani satış gerçekleştirdin mi hiç getirdiğiniz zaman?
Yok, getirdik, yaptık inşallah.
Nasıl peki abi pazar durumu?
Yani pazar, zaten pazarın ortamı çok iyi. Bu kapalı pazarın oluşu gerçekten çok güzel. Yani bu konuda Osman Gazi Belediyesi'ni tebrik etmek lazım. Güzel bir pazar yapmış. Birçok ilde dahi böyle bir pazar yok.
Evet abi.
Hizmet şartları falan da iyi. Tabii biraz müşterinin birikmesi lazım. Bunlar da tabii muhafaza yerleri olmadığı için Arife gününü, Arife giden birkaç gün önceyi bekliyorlar.
İnşallah abi biz de vesile oluruz güzel bir şeye.
Tabii tabii.
Senin hayvanlarını da tanıtalım.
Tabii inşallah.
Kaçtan başlıyor demiştin abi fiyatları?
Tabii.
Dediysen tekrar hatırlatmam babında.
Abi şimdi hayvanlarımız aşağı yukarı 65-70 kilo bandında. Hayvanlarımız 2200'den 2800'e kadar değişiyor.
2200'ü. 2200-2800 lira arası.
O bantta evet.
Abi 2200'lük hayvandan bir örnek gösterme imkanım var mı?
Tabii.
Gelelim şöyle abimizin. Maşallah abimizin hayvanları da gayet bakımlı arkadaşlar. 140 kaç numara dedin abi sen? Onu da söyleyelim. Bu mu abi?
Şu evet.
Ne kadar mesela abi? Siyah siyah gösterdin sen. Ha tamam, tuttuğum benim tuttuğumuz. Ne kadar demiştin abi onun fiyat olarak?
2200 bandında, işte 2200-2800 bandında bizim ağırlığımız.
2200. Canlı ağırlık abi ne gelir mesela o 2000?
65-70 kilo o aranda.
65'i 70 kilo.
O biraz daha işte küçük gelir işte. 50 kilo civarında.
Peki yanındaki kara koç abi.
O işte en büyük hayvanlarımızdan birisi 280 diyoruz onlara.
280,
70 kilonun üzerinde 73-74 kilo gelebilir.
73, 74 kilo.
Evet.
Yani ortalama 2300 ile 2800 arası. Yani 2200 2800 arası.
2200 ile 2800 2000 arası.
İnşallah bize güzel bir şeye faydalı oluruz.
Cümlesine yani cümlesine bizde işte
Peki yayla malı mı abi, besim malı mı bu?
bunlar besi. Besi.
Besim malı.
Tabii.
Maşallah abim. Hani Allah can pekliği versin. Hayvanların gayet güzel. Peki kaç numaraya geldiklerinde Panayır Kurban Pazarı'nda kaç numarada bulurlar?
Cümlesine. 143 numaradayız. Osman Gazi Belediyesi'ne Panayır Kurban Pazarı'nda 143 numaradayız.
143 numarada. 143 numara. Teşekkür ediyorum abi, hakkını helal et.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Bizi kırmadın, kabul ettin.
Yok.
Allah razı olsun diyorum.
Sizler razı olun.
Abi bunlar bizim gömleği götürdü. Bir de kafayı çeviriyor, yakalandım diyor. <laughs> Abi hayırlı, hayırlı pazarlar. <laughs> Gel. Ay abim benim be. Hakkını helal et.
Numaram var.
İsim. Ha, video. İsim nedir abi?
Evet abi. Hüseyin Can abi.
Hüseyin abi. Nereden geliyorsun abi?
Evet. Samsun Alaçam.
Samsun'dan geliyorsun. Hayvanların besim malı mı, yayla malı mı abi?
Yaylamalı abi.
Yayla malı. Peki kaçtan başlıyor abi senden fiyatlar?
Abi fiyatla durgun bu sene ya. Piyasa yok hiç ya. Mal çok bindi.
İnşallah bize vesile oluruz abi güzel bir şeye.
İnşallah, inşallah düzelir.
Bizim post bıyıklı kırbaçlı abimiz de sizden hayvan almış galiba. Hem o hayvanı da çekelim hem seninle de sohbet edelim abi.
Evet. Benim bu hayvan benim değil, benim kardeşimin.
Ha, kardeşin.
Bu da yeğenim oluyor.
Allah muvaffak etsin abi. Biraz çekindi ama.
Ben bugün geldim daha. Yardım etmeye geldim bunlara, yardımcı olmaya.
Abi peki kaçtan başlıyor sende fiyatlar?
Vallahi bizde fiyatla 2000, 1800'den 2700'e kadar, 2800'e kadar.
2800'e kadar var diyorsun abi.
Ha,
1800'lük hayvana örnek gösterme imkanınız var mı abi?
1800.
Zahmet olmayacaksa şöyle geçeyim abi.
Evet.
1800 TL dedi abimizin hayvanı. Ne kadar gelir abi canlı ağırlık?
Bu canlı ağırlık. Et kilo mu canlı ağırlık mı?
Canlı ağırlık abi.
40 kilo falan gelir.
40 kilo gelir diyorsun abi.
40-45 kilo. 40-45 kilo gelir.
Peki 2000 liralık, 2500 liralık hayvanlar abi.
Burası burası. Bu tarafa. Bunlar da 60-70 kilo mu?
70 gelen var.
Canlı 70.
Mesela 70 gelen hayvan abi.
Evet.
Ne kadar gelir can? Satmadığınız hayvanlardan gösterirseniz abi.
Ne kadar gelir? Kilo olarak mı? Et kilo mu?
Fiyat ve canlı ağırlık abi.
Ya bunlara 2800 yok. 2600, 2500 o aralarda.
Gidiyor. Canlı ağırlıkları ortalama kaç, ne kadar abi?
Buranın canlı ağırlığı 35-40'ın üzerinde. 35'den 40 arası.
35'e 40 kilo arası diyorsun, karkas çıkartır.
Evet.
Abi peki post bıyıklı abimizin Hayvanı hangisi? Onu da bir çekelim. İbrahim ağamızın.
Ben bilmiyorum, yeğenim biliyor herhalde.
Ha, İbrahim Öktem. Abimizin hayvanı arkadaşlar. Bu abimizden almış hayvanını.
Evet.
Gel bakalım.
Hayvanı da orada.
Ha. Post bıyıklı kırbaçlı dayımızın hayvanı arkadaşlar. Allah kabul etsin. Şöyle bir poz versin. Ha. Post bıyıklı abimiz. İyi çekin oğlum. Ha. Allah kabul etsin şimdiden inşallah. Abim hakkını helal et.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı pazarlarınız olsun kardeşim. Hayırlı pazarlar olsun.
Kanalı belli mi yoksa siz kendi aranızda mı?
İnternet mecaz sıkıntı oğlum. İnternet mecaz.
Neyse salla gitsin internet.
İnternet abi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Panayır Kurban Pazarı'nı bitirmiş bulunmaktayız. OAÇ TV ailesi olarak hepinize iyi bayramlar dileriz. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar kapanışı Emir kardeşimiz yaptı. Sağ olsun gene yanımızda bulundu. Edit kısımlarıyla o ilgileniyor. Hani onların da yani onun da kamera karşısında olmasını istedik bu bayramda, hani arkamızdaki destekçi genç arkadaşlarımızı da görmenizi istedik. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Panayır Kurban Pazarı'nı bitirdik Allah'ın izniyle. Ortalama fiyatlar küçük başlarda 1500'e 3000 liraya kadar, 4500'e kadar teke fiyatlarında gidiyor arkadaşlar. İnşallah bu sene güzel bir pazar olur, güzel bir bayram olur. Satıcılar memnun, alıcılar memnun bir şekilde evlerine dönerler. Allah şimdiden kestiğiniz kurbanları da kabul etsin. Sağlıcakla kalın.